Yeni bir video, yeni bir güncelleme dostlar. Güncelleme hakkında konuşacağız, muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Öncelikle daha önemlisi olan Inferno. Benim için önemli abi. Benim için önemli. Oyunun bedava verdiği potlarla Inferno'yu kazanmanın vermiş olduğu hissi size tarif edebilir miyim? Asla. Değil mi? Şu yukarıda uçan kuşlar Death Valley bölgesindeki guardlar mı acaba ya? İçeri girenlerin kafasını gözünü bunlar mı kırıyor bilmiyoruz. Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Dostlar ben gelen güncellemeyi kabaca söyleyeyim, beğendim. Yani beğenmediğim yanları var demiyorum. Net şu anda direkt gördüğüm şeylerde güzellik var. Beğendim. Emeği geçenlerin de eline koluna sağlık diyorum. Artı 10 itemlerin gelmesini destekliyorum. Bir yerden sonra ortalık artı 9 dolardı. Ele düşerdi, pazara düşerdi. Ondan çok hoşnut olmazdık hiçbirimiz. Artı 10'a denemeler, insan nefsine ufak bir dokunuşlar. Artı 9'ların piyasasını her zaman canlı tutacağını düşünüyorum. Onun haricinde rebirth sistemleri gelmiş. Onlar da hoşuma gitti. Güzel oldu. Takılarda ufak tefek bir değişiklikler yapmışlar. Biraz nerf mi diyorlar artık ona, ne diyorlar? Biraz yükseltmişler yani özelliklerini. Kayda değer midir? Makuldür. Atağımızın çok yükseldiğini görüyorum. 3900 lira yakın bir AP ile oynuyorum ama tamamen karşı ırka vuruyor. Yaratıkların defanslarını muhtemelen arttırdılar ki vurduğumuz demeçler aynı kalmış. Bu da olması gerektiği gibi herhalde. Onun artısını ve eksisini ilerleyen videolarda yaşayarak görmekte fayda var. Özellikle solo oyunculara biraz dokunmuşlar gibi. Yani biraz daha korunaklı bölgeler var. Harita çok büyük olduğu için 1 dakikada 30 saniyede milletin gelemeyeceği kıvamda ve sağını solunu kollayabileceğin şekilde dizayn etmişler. O da hoşuma gitti. Henüz bol PK'sına hiç çıkmadım. Okçu olarak çok fazla taş, toprak, ağaç gibi şeyler gördüm. Okçu olarak bunu zorlanır mıyız? Onu ileriki videolarda. Tek bu videonun içinde o güzelmiş, bu güzelmiş ya da güncelleme notlarını açarak size okuyacak halim yok. Hepiniz okudunuz zaten. Bunu tecrübe ederek hep beraber göreceğiz. İlk görüşlerimiz, ilk düşüncelerimiz bence güzel, sevdim. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Güncelleme geldiyse bize yeni itemler lazım. Yeni itemler lazımsa plaketten para almamız lazım. 181 M bize para veriyor. Bir önceki videoda dediydim ya işte 10 GB olunca falan alacağım. O tamamen bir artistik unsuruydu dostlar. Öyle bir şey yok. Topladığımızı alacağız. Ne yapacağız? Bizim muhteşem pazarcımıza vereceğiz. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı. Fresh Water biliyorsunuz. 660 M paramız varmış. Boşta durmasına gerek var mı? Asla yok. Ver pazarcıya, elbet bir gün işimize yarayacaktır. Bizim üstümüzde durursa biz bunu harcarız. 81K param kaldı. Yeni harita filan bir şeyler. Ha? Şalofever. Yapar mısın? Açtınız mı dropları? Ne geldi lan?
Jeremias. Şimdi güncellemeleri okudukça tabi biraz daha bilgi sahibi oluyoruz. Artık bu grup zindanlarını olabildiğince girmeye başlayacağız dostlar. Bunlar ihmale gelecek şeyler değil. Ha her gün hepsine aktif bir şekilde girebilecek miyim? Bilgi yok. O etkinliğe gir, buna gir, şuna gir derken saat 12 oluyor. PK atmaya bile bazen zamanımız olmuyor ama boş zamanlarımız denk geldikçe bu tip etkinliklere, bu tip zindanlara girmeye özen göstereceğim. Sebebi de çok fazla bir takı olayı eklediler biliyorsunuz. Ayrıyetten şu değerli bir kutu vardı. Kalep zindanı aldığımız, onun da drop'unu koymuşlar bu kaleye. Grup zindana atarsa 20-25 M hiç farm bile atmana gerek kalmayabilir. Ya zindana girdim, 21.45'te bakım çalışması varmış. 1 dakika 10 saniye var. Ölür mü lan bu yaratık? Bir tane skill book çıkartabildik bosslardan. Şunu da çok hızlı öldürelim de. Yalan olmasın be. Hadi kardeşler gelin şöyle patır putur vurun bakalım şuna. Boss ölür, oyun kapanır. Hiçbir şey de atmadı. Artık kapatabilirsiniz abi. 3900 diye düşünüyordum. Dostlar AP'ye bakın. 4075 AP ile oynayacağız. Klan Dex'i açık olduğunda böyle bir AP'yi görüyorum. 4075 de basit bir AP değil bence. Şöyle ilk bir demeç olarak deneyelim mi? Bakın 1400. Abi 1400 vuruyor. Gayet bence güzel. Vallahi güzel. Şimdi ilk PK'yı söyleyeyim mi dostlar? Okçu olarak çok fazla ağaç, taş, toprak var. Yani okçu olarak ben bundan biraz isyan edebilirim. Birazcık yani ufak mı olsa isyanım olabilir. Çok fazla obje var. Bu objelere takılmayı mı artık engelleseler ne bileyim. Valla bunu ne yalan söyleyeyim sevmedim ya. Şöyle vuruyoruz. Demeçler fena değil. Demeçler güzel de burası sanırım onların toğunu. Çok da yaklaşamıyoruz. Var mı şurada uçan kuşlar? Şu an tam nerede olduğumuzu kestiremedim ama. Vurduğumuz demeçler bak 2000 abi. 2000 bu ciddi bir demeç ya. 2180 vuruyorum. Şu gezdiğimiz yerler sanırım onların bölgeleri. Mesela bir Mage var. Mage'ye bir kritik attım. 2377 yekten vurdu adama ya. Ha, karşımıza bir ekip daha geliyor. Haritaya alışmak biraz zaman alacak. Nelere alıştık? Biz buna da alışırız diyorum. Vurduğumuzu indiriyoruz. Yekten ne vuruyoruz? 700. Yani bir önceki videolarda falan dediydim ben en azından 800-900 demeç vuralım dedim ama tam da istediğim gibi oldu ama. Yani vurduğumuz demeçler onu gösteriyor. Yeni haritayı keşfetme challenge resmen. Bak pat gitti. Koyduğum gibi düştü abi. 2430. Bayağı güzel demeçler bunlar ya. Monday de gitti. Z'ye kim geliyor? Watari. Aa bu Watari ya.
<laughs> Atari üzgünüm. Buraları biraz daha yeşil değil de daha böyle mat renklerde yapılabilirmiş. Yeşil çok uzun süre PK'larda sanki göz yorar gibime geliyor. Şuraya bir mantar vuralım mı? Şuraya bir mantar. Bakalım ne olacak şimdi. Bir kapışmaya çekiyoruz insanları. Gelin abi. Evet. Hadi. Audrey meydan. Sinsirella sen ölürsün. 1K abi dayanma şansın yok. Üstümde 118K para var dostlar. Başka kuruş yok. Sırf haritayı merak ettiğim için şöyle inceden PK'ya çıktım. Ama güzel de bunlarısı bak onların tohunu. Şurada bak kartallar var. Azıcık yaklaşsam mermi manyağı yapıyorlar bizi muhtemelen. Hatta şöyle bir girelim mi bak. Kaç vuruyor? Tower'lar 1K 1K vuruyor. Şöyle tatlı bir ekibin içine gene düştük. Seriden vurduğum yerde kalıyor zaten. 3 kişi gitti. Şu Priest'e şimdi. Şu Priest'e güzel bir kritik. Lan yetiştiremedim ki. Abi güzel ya. Demeçler güzel. Harita da güzel. Alıştıkça çok hoşumuza gideceğini düşünüyorum ben. Şu anda bir karışık geliyor bize ama şu anlık karışık. Zamanla kesinlikle alışacağımızdan eminim. Değişiklik her zaman güzeldir. Gel abi. 1K 1K yeterli. Benim için 1K yeterli. Da şu görevi aldım ben. Bu görevi ne bu? Hiçbir şekilde hiçbir şey saymıyor. Ben bu görevin ne olduğunu anlamadım abi. Bowl dediğimiz yer herhalde burası. Yani orta monunun çıktığı yer ve çıkacağı yer burası. Şurası bizim ton. Karşısı da onların tohunu olsa gerek. Böyle yanlara doğru T şeklinde bayağı yayılan bir alan gibime geliyor. Ama bol bölgesine bakın. Taşı toprağı, ağacı çok fazla. Okçu olarak biraz alışmak zaman alacaktır ya. Şimdi şöyle bir kalabalığın içine girdik. Alan attık. Alanımız bak 700, 800, 900 vuruyor. 1149 yekten direkt demeçler atıyoruz. Kızan vardır, sevmeyen vardır ama alışacağız. Ben alışacağımıza inanıyorum. Ama gelirim büyük bir pususuna denk geldik. Düşmedik ama artık onlar düştü. Bak bu kadar adama karşı gelir miyiz? Geliriz, geliriz. Okçu demeçleri yükseldi. Okçu demeçleri yükseldi. Hem görevimi yaparım hem olduğum yerden 5-3 bot gibi atak yaparım. Bak DR Hammer abi yaşatmam. Yaşatmam abi, yaşatmam. Mantikalava iki parti vuruyordur. Blink kick. Zıpladın. Güzel zıpladın.
Tam önümde okçular geldi. Z'ye gelen patates olur beyler. Z'ye gelen patates olur. Ölün artık. Sus sana bir adukent. Oğlum 4000 vurdu lan. Meşler. İşte bu. Öleceksen böyle öleceksin. Nereden öldük bilmiyorum. Böyle öleceksin. 10 numara çekti adam üstüne ha. Şöyle ufaktan bir haritayı anlayabilmek, PK'sını çözebilmek için biraz partiyle beraber takıldım. 100K paramız var. 100K ile biz hiçbir şey yapamayız. O yüzden PK'ya biraz ara verdik. Ve kendimizi ufak da olsa farma atmak zorundayız. Biraz para kazanalım. Solo bir şekilde okçunun farm atabileceği çok güzel bir slot yapmışlar. Böyle sırtını duvara yaslıyorsun. Arkadan gelme şansları yok. Flame Rock slotu. Şöyle Sharpey'ini basacaksın. Sürekli sağını solunu kontrol ederek şu bölgede Flame Rock'lar çıkıyor. Çok tatlı para kazanabileceği, okçular için konuşuyorum, bir sistemi getirmişler. Soloysan biraz da kendini kollayacaksın, sırtını duvara yaslayacaksın abi. Flame Rock kesiyorum ben Inferno'ya kadar. Geçtiğimiz videoda gördük, iki tane Flame Rock'tan üst üste iki tane Vixen atınca Sqadii'nin gözü dönmüştür. Ne kadar Flame Rock varsa alayını öldürelim. Başka bir şey istesem olurmuş diyebilirim. Aslar Inferno'ya girmeden bir tane Vixen'i hemen kıtlamış bulunduk. Potlarımız var, çöplerimiz var. 5 kuruş paramız yoktu. Artık 20 M'de paramız var. Şöyle gıdık gıdık ufak ufak farm yapmaya hızla devam ediyoruz. Inferno'yu da kazanırsak bal börek. Bu Inferno'nun sonucunu çok merak ediyorum. Partide bir tane Priest var. DB değil. Partide bir tane Priest var. Toplu hili yok. Bu Inferno'yu bu partinin kazanma şansı yüzde kaç? Merak konusu. Adamlar gelmiş mi? İlginç. Adamlar da yok. Vallahi pes. Oğlum şu partiyle kazandık ya. Sözüm bittiği yer abi. Elinize sağlık. Vallahi şaşırdım. Çıldırt bizi Shadow. Çıldırt bizi hadi. Bağırttır. Ulusa seslendir Shadow. Ver artık şu itemi. Abi gene Jeremias ya. Kaya kardeşimiz ne demiş? Seni izleye izleye bıraktığım oyuna geri başladım kanka demiş. Bırakman hata kanka. Senin benim gibi insanlar bu tip oyunlara alışınca bırakamıyor be. Ara filan veriyorsun, azıcık sinirleniyorsun, satıyorsun ne var ne yok. Bir ay sonra baktın gene buradasın. Hoş geldin tekrardan. Gathering'lerimize biraz odaklanmaya başladım dostlar. Bugün gelir, yarın gelir, aman mesleğe bir şey gelir, toplayıcılığa bir şey gelir diyorum. Bu zamana kadar gelmedi. Geride kalmış bazı toplayıcılıklarımız var bizim, biliyorsunuz. Ehli keyiftir bu. Arkeoloji ve mining'e biraz odaklanıp özellikle mining'i artık 40 level yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. Mining'imiz 37 level olmuş. %35, bak ne zaman oldu hiç farkında bile değilim. Arkeolojimiz 24 leveli buldu.
Yani bu süreçte önüme gelen her şeyi toplamaya karar verdim. Zucchini'yi de açtı filan. Onlardan da güzel para kazandığımız dönemler oldu. Nereden geldiğimizi unutmayalım. Toplayıcılıkları ihmal etmek istemiyorum artık. Bir de eskisine göre bayağı şey. Çok yeşillik ortalık, böyle her an her yerde toplayıcılık malzemeleri var. Bir önceki haritada hep belli başlı sabit yerlerdeydi. Burada öyle değil. Burada böyle alabildiğine her yerde var. Böyle bir imkan varken toplamayı ihmal etmeyeyim ben ya. 240'lara kadar çıkıyor FPS. Bakın bir anda 140'a düşüyor. Bu çok iyi bir şey değil. 200 ise 200'e sabit durması lazım. Bak böyle yapınca 200. Böyle yapınca hala 200. Hah, 190'a düştü, 150'ye düştü bak. Bu iyi değil işte. Bu hiç iyi değil. Şöyle gene örneklendireyim size. Bakın FPS 103'lere kadar düştü. Yani şuradan şuraya geldim. Bak 86'lara, 78'lere görüyorsunuz mu? Bu kadar FPS oynaması bir bilgisayar için, bir işlemci ve ekran kartı için çok doğru değil. Bunun en doğru ayarlarını bulabilmem gerekiyor. 80'den bir anda 220'ye, 230'a, 250'lere kadar çıkması. Öbür haritada bunu yaşamıyordum. Çünkü ayarlamıştım efekt ve grafik ayarlarımı. Çok fazla yeşil var. Ya savaş bölgesinde bu kadar bence yeşil olmamalı. Mesela ne olsun isterdim ben? Şu ağaç ya mesela. Bunlar yanmış olsun. Böyle alev alev olmuş. Yarısı kırılmış olsun isterdim. Bu kadar yeşil değil de savaş alanında çok çiçekli böcekli rengarenk şeyler değil de bazı yerlerin çok kasvetli ve karanlık olmasını isterdim. Bu arada Black Mummy slotumuzu da bulduk. Buraya kasmaya geleceğiz. Yavaş yavaş haritayı öğrenelim. Ben genelde şey yapıyorum. Şu taşların kenarlarında geziyorum. Hangi yerlerden tırmanılıyor, hangi yerlere çıkılıyor. Bunların araştırmasını yapıyoruz. İlerleyen videolarda, ilerleyen bölümlerde burada kan çıkacak. Kan kan. Burada 3 kişi beni kovalayacak. Şuradan şöyle ben koşacağım. Buraya geldiğimde nereye gideceğimi bilmem lazım. O yüzden bölgeyi kesinlikle analiz edip hangi çıkış yolları var, hangi yerler var onları kontrol etmek önemlidir. Böyle PK atan arkadaşlar, özellikle solo takılanlara tavsiyem de sizler de bunu yapın. Bir de benim hayal dünyamda ne var biliyor musunuz? Mesela şurada bir ağaç var ya, bu ağacın arkasına adam saklanıyor. Bu bölgede benim birisiyle kapışmam çok zor. Ağacın arkasına saklanır, taşın arkasına saklanır. Keşke şöyle bir şey yapabilselerdi ya. O kadar güzel olurdu ki. Şu ağacın arkasına girdi ya. Böyle ok atıyorsun ya abi. 3 tane okta bu ağaç yıkılacak. Yani her vurduğumda ağaç böyle sallansın isterdim. Bunu yapabilirler mi? Yapılabiliyor mu? Bu dediğim şey çok mu zor? Çok mu uğraştırır bilmiyorum ama eğer olursa bir gün bence mükemmel olacaktır ya. Ağacın arkasına saklanmış bir kişi abi. Aha uçtum. 3 tane okçu tak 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 sallıyor. Ağaç maaç yok oldu abi. Yıkılacak ya. Nasıl hayal dünyası ama. Dostlar benim hayalim bitmez de bu video biter.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sqadii toplamaya devam eder ve çayını yudumlar. Sıcaklarda serinlemek için çay içen sadece Türklermiş bu arada. Bunu da yeni öğrendim. Allah'a emanetsiniz.